Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sultaniye'ye gidiyoruz. Köye, köy kahvaltısına.
Oo! Kuşlar gördün mü baba?
Oha! Nasıl kuşmuş lan?
Acaba ineklerin sineği mi koktu?
Evet, burada hayvancılık yapılıyor.
Ne?
Hayvancılık yapılıyor burada. Ondan kokuyordur. Kuzey'e bak, köye geldik.
Ne?
Sultaniye.
Evet. Babaannenin evine geldik.
Daha gelmedik.
Bak şurada bir ev yapılmış.
Evet. Kuzey.
Olur.
Ne o? Bu yapma oğlum, böyle çamur yapıyorsun. Kirlidir o şimdi be.
Sileceğiz onu.
Çapayı bu yaktım elimde.
Kirliliği yaş işte.
Çapayı elimden bir yaktım.
Dur silelim acık onun içini dur. Yağmur yağmış kurumuş.
Dur babacığım, sen elleme. Anne babaanne temizlesin.
Bez getireyim ben, dur Kuzey.
<laughs> Köpek hemen kalktı bak. Köpek hemen kalktı bak.
Ekmek yiyecek acıktı. Sen nasıl yedin? O da yesin bakalım.
Ama zaten onun suyu var. Acaba niye yağmur yağdı akşam?
Abi yani.
Sanki yaz sıcağı gibi. Ha?
Vallahi.
Evet.
Düşmesin.
Beni döndürsene baba. İpi tut, sonra beni böyle döndür. <laughs> Sonra bir yak ipi, tamam mı?
Kuzey'in yumurtasını yesin köpek.
Yedi mi?
O her şeyi yiyor.
Hadi şimdi bir yap.
Bırakayım mı?
Bir yap.
1, 2.
Üç hepsini saymaya da bilmiyor.
Çok hızlı dönüyor.
Bitiyor mu?
Daha var.
Güneşten yukarıya bakamıyorum. Böyle çalışıyorum baba abi.
Ne Ne yapıyor?
Ağaçta bir tane mandalina ya.
O da korkudan yaptı galiba. Ötekini kestim, bu kesilecek diye korktu. Bak, buldun mu gene?
Evet buldum. Bu ayvaya ne olmuş?
Çürümüş baksana.
Bak.
Şundan vakti geçti. Hep çürüdüler, döküldüler. Bir şey yenmedi bu sene. Seneye inşallah çok yapar.
Dur açalım bakalım.
Atma kabuklarını, atma.
Anne oluk değil galiba bu ya.
Oluktur oluktur o. Kabuklarını atma sakın.
Neden?
Ay portakal galiba o.
Portakala benziyor.
Kabuklarını koy oraya.
Ne yapacaksın kabuklarını?
Rendelerim ben, yaparım bir şeyler onu.
Mandalinamış bu.
Ha. Güzel değilmiş o da. Susuz galiba.
Ne kadar kalın, kabuğu ne kadar kalın bak.
Evet. Zorlan olma. Olsun, tadalım şifa niyetine organik. Portakal olacakmıştı, mandalina mı olmuş o da ne olmuş?
Tat bakalım. Nasıl?
Portakal. Limon mu yoksa bu be? Atma.
Hadi gel bakalım. Ne bunlar? Soğan mı bunlar? Bak bakalım.
Evet. Soğan.
Soğan mı?
Evet mama geldi sümüklü böcek gördüm ben.
Nerede gördün?
Orada bak sümüklü böcek.
Evet, doğru. Aferin. O ne?
Baba bunu bir koksana, çok güzel.
Ha, sen koku önce. Ne kokuyor?
Bunun içinden ne kokuyor?
Babaannen soğanları doğramış.
Bilmem.
Marul.
Balık.
Marul mu? Bunlar ne? Soğan bunlar oğlum. Bunlar neydi? Ne? Ma?
Maluy. Kaplumbağa yap.
Maluy mu?
Mama olmadı.
Kaplumbağa mı?
Kafasını oldu.
Hani bakın bakalım bir daha solucan çıkacak mı oradan?
Gel bakalım. Geçtik artık. Kuma aktardık bu yönü. Olan kalan sülcanı.
Baba
Hı?
Tete çıktı bak bak.
sen çocuk
Hani?
Te.
Al onu suya at.
Küçük ama.
Hani nerede ötekiler nerede?
Ötekilerini kestim.
ötekilerimi kestin.
Te, küçükler çıkıyor. Bunlar yavrular herhalde.
Yavru solucanlar Kuzey bak.